Evet, <clears throat> ufak bir ara verdik. Şimdi devam ediyorum. Ne diyordum en son? Demişim ki kısa film para kazanılacak bir iş değil maalesef. Aslında öyle olması gerekir. Nasıl uzun metraj yapıp para kazanılabiliyorsa yurt dışında mesela kısa filmleriyle tanınan yönetmenler var ve bunlar uzun metraja geç. Hani kısa film Türkiye'de birazcık şöyle uzun metraj film yapmadan önce yapılması gereken bir adımmış gibi öyle bir algı var kısa filmle alakalı. Kısa film mi? Ha, öğrencidir o zaman. İşte öğrenciler kısa film yapıyor falan gibi bir algı var. Ben de bunu işte içine girdikçe öğrendim birazcık. Velhasıl kelam. Benim arkadaşlar asıl söyleyeceğim nokta şu. Bir, bakanlıktan destek alırsanız sadece bakanlığın verdiği parayla bir film yapmanız mümkün değil. Bunun üstüne sizin belki bir o kadar daha belki para bulmanız gerekiyor. Şu anda verilen destekler ne kadar bilmiyorum. Dediğim gibi başta söylediğim gibi bana 30 bin lira çıkmıştı ama o zaman asgari ücret 3 bin liraydı. Şu anda 15, Ocak'tan sonra belki 20 olacak. Sallıyorum. Belki o zaman hani bakanlık 100 bin verir ama 100 bin verdiyse 100 bin yetmez. Şu andaki ben de filmi yani geçen hafta çektiğim için biliyorum 100 bin yetmiyor arkadaşlar. 100 bin yetmez. Bakanlık size 100 veriyorsa sizin bir 100 daha bulmanız lazım başka yerlerden. Para toplamanız lazım. Fongogo'da mesela para toplayabilirsiniz. Ben Fongogo'da para topladım. Üstüne bakan gene o zaman ama asgari ücret de o zaman 5 falandı galiba para topladığım zaman. Kısa film yapacaksanız paranızın olması lazım. Para kazanma gibi bir kaygınızın olmaması lazım. Ve yine dediğim gibi paranızın olması lazım. Paranız olduğu zaman her şey çok rahat. 2 günde de çekersin, 3 günde de çekersin, 5 günde de çekersin paran varsa. Para kazanma kaygın nasıl olabilir? İyi bir senaryodur. Bir yerlere gönderip ödül kazanma kafasıyla belki para kazanma amacı güdebilirsin kısa filmlerde. Ama yoksa ne bileyim işte Mubi'ye koyayım da oradan izlenmeden gelir elde edeyim falan çok sanmıyorum. Şimdi ben bu kısa filmin hem yapımcılığını hem uygulayıcı yapımcılığını hem yönetmenliğini hem de oyunculuğunu yaptım. Yani öyle bir tecrübe oldu ki bana yani bir daha yapmayacağım bir şey oldu yani. Bir daha yapmam yani. Ama bir daha kısa film yapmam demiyorum ama bir daha bu kadar fazla şey ben yapmam. Ki zaten yapmamalıydım ama işte dediğim gibi yapmak zorunda kaldım artık. Çünkü şunu da söyleyeyim. Bakanlık size parayı verdikten sonra size 2 sene mühlet veriyor. Diyor ki bu 2 sene içinde filmini çekeceksin. Çekemezsen parayı da bize geri vereceksin. Ama parayı geri verme kısmında faiziyle mi geri veriyorsun yoksa faizsiz mi geri veriyorsun onu tam bilmiyorum. Bir de başvuru süreci, başvuru döneminden bahsettim. Onu kendiniz araştırmanızı öneririm. Tam emin değilim çünkü o konuda. Çünkü ben öyle başvurdum öylesine. Sonra bir 9-10 ay bekledim. O 9-10 ayda da kime söylediysem işte ben bakanlığa başvurdum bekliyorum falan diye. Çok beklersin sen de <laughs> falan diye tepkilerle karşılaşmıştım. Bu videoyu da o insanlara Kapak olarak <laughs> gönderebilirim. Neyse. Para olduğu zaman her şey çözülüyor. Bakın şu anda filmi çekimlerini yaptık mesela ama daha kurgusu başlamadı. Çünkü kurgusu için bize bir o kadar daha lazım mesela. Anlatabiliyor muyum? Bunun rengi var, sesi var, müziği var. Var da var yani. Dış çekiminiz varsa, dış çekim, dış mekanda geçiyorsa senaryonuz, bir set kamyonu veya set grip deniyormuş. Ona ben de sonradan öğrendim. İşte set grip mutlaka lazım. İşte her şey paraya, her şey paraya geliyor. O yüzden paranız yoksa kısa filme soyunmayın. Paranız varsa yapmak istiyorsanız tabii ki yapın, girin. Benim param yoktu, buldum, yaptım. Ya böyle söylüyorum da bak şimdi aslında anlıyorum yani. Ya mesela şöyle şey olur. Çok böyle hayran olduğun birini gidip tanışırsın ve dersin ki ben de sizin yaptığınız işi yapmak istiyorum. Der ki yok abi hiç bulaşma. Hiç bulaşma, hiç yapılacak iş değil falan der. Şu anda birazcık kendimi öyle hissediyorum yani. Ben çok seviyorum bu işi. İşte oyunculuğu, yönetmenliği, film çekmeyi, film yazmayı vesaire. Ama şimdi bu videoda da hani tavsiye, yol gösterici olarak bir video yapayım dedim. Videoda şeye dönmeye başladı. Yapmayın abi. Bu işe girmeyin kardeşim falan gibi bir yere gitmeye başladı. İşte onu da sevmiyorum aslında. Çünkü yapmayın diyorum yani, zor diyorum. Ama ben yaptım. Başardım yani bunu. Bütçe aldım. Para yetmiyordu. Para buldum, üstüne yaptım. Borç harç bir şekilde yaptım yani. Daha şu anda film izlenilebilir halde değil. Kurgusu daha yapılmadı ama yaptım mı yaptım kardeşim. Aa burada. Hard diskte duruyor. Film buradan buraya geçti mi? Geçti. Bu bir başarıdır yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kendimi tebrik ediyorum. Ve beni mesela YouTube'dan önceki videoları açın bakın. Böyle bir çocuk var, şişman. Gözlüğüm de yamuldu, sette yamuldu ya. Ben bu filmde oynamak için 20 kilo verdim arkadaşlar. 20 kilo. Az buz değil. Zorlu bir süreçti benim için. 20 kilo verdim ve oynadım. Eğer 20 kilo veremeseydim mesela ben oynamazdım. Çünkü filmin dokusunu bozardı o. Benim oynadığım karakterin birazcık zayıf görünmesi gerekiyordu. Neyse, bu da kendimi tebrik ettiğim başka bir konu. Yani onu diyorum işte, zor falan ama ben yaptım. Yapan yapıyor. <laughs> Birazcık öyle bir konu yani. Pes edeceğim o kadar çok nokta vardı ki bu filmde. Bütün bu süreçte yani, bu belki 1,5-2 yıllık süreçte. Ama hiçbirinde işte pes etmedim. Sonuna kadar getirdim. En azından çekime kadar, sete kadar getirdim bunu. Filmi çektikten sonra artık pes ettim. Kurgusunu yapmayacağım, vazgeçtim. Yani öyle diyorum aslında. Dediğim nokta o. Zorlu bir süreç ama işte en sağlıklı süreç, yeterli paranızın olduğu senaryo çok güzel bir süreç olur sizin için. Yapımcınız varsa güzel bir süreç olur. Uygulayıcı yapımcınız varsa daha da eğlenceli bir süreç olur. Yani yönetmen olarak sadece sadece yönetmenlik yaparsanız oyuncuların oyununa, kamera hareket, işte kameraya, şuna buna sadece hikayeyi ve oyunları düşünecek vaktiniz olursa hem set öncesinde hazırlık aşamasında hem de setteki çekim esnasında çok daha sağlıklı olur sizin için. Başka bahsetmediğim nokta neler var? Şöyle, ben daha filmi teslim etmedim.
bakanlığa. Çünkü dediğim gibi daha hard diskte film kurgusu bitmedi. Kurgusu bittikten sonra bakanlığa filmi teslim ediyorsunuz. Onlar izliyorlar, bakıyorlar aynı şey mi? Senaryo bize gönderdiğin haliyle aynı mı, değil mi falan. Bu arada hani değişiklik olabilir. Senaryo ben bakanlığa gönderdikten sonra senaryo belki 8-9 defa değişti. Setteyken çekim esnasında değişmek zorunda kaldı. Şimdi kurguda tekrar değişebilir. Senaryo her aşamada değişir yani. Değişebilir. O yüzden ona çok takılmayın. Ama yani adamlara gidip de bir dram öyküsü gönderdiğiniz zaman da bir tamam ben filmi çektim deyip de komedi göndermeyin yani. Öyle büyük değişiklikler olmasın. Yani kısa film çektiyseniz türü de dramsa başvurduğunuz zaman ve finalde gönderdiğiniz film de dramsa tamam yani çok da bir anlattığı ana hikaye aynıysa öyle ya. Ama eğlenceli bir süreç, sancılı bir süreç ama finali inşallah güzel olacak. Görüntüler çünkü hakikaten güzel. Şuraya bir iki tane fotoğraf koyarım filmden sahne. Belki 2-2,5 sene sonra da bu YouTube kanalına koyarım. Bu şekilde arkadaşlar. Abone olun. Çünkü ben bu süreçle alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü daha süreç bitmedi. Abone olun ya. Vallahi. Abone olun ya. Vallahi o tuşa bassana bak. Aşağıda tuş var. Bak tam şurada. Abone ol bakayım nasıl oluyorsun. Para bulun para. Para olmadan olmaz vallahi. Para bulun. Para lazım. Para para. Parayla manayla.
Parayla manayla.
Ne?